Bence değildir. Şimdiye kadar bu milyonlarca kez yaşandı ve hiç kimse ceza almadı. Peki hükümet istifa demek bir suç mu olacak?
Evet.
Asıl sorun buradan kaynaklanıyor. Yani hükümetimiz diyor ki bana laf etme ama kendi yönetimini istifaya davet edebilirsin. Şimdi bu demokratik bir hareket değil. Düşünce özgürlüğüyle alakası olan bir şey değil. Elbette ki hiçbirimiz edilecek küfürleri, hakareti, maçı durdurmaya yol açacak eylemleri tasvip etmeyeceğiz. Tabii ki bunlar müeyyidelerle cezalandırılacak.
Elbette.
Ancak düşünce özgürlüğü kapsamında kendi dileğini, isteğini yerine getirmek nasıl sağlanacak? Şimdi dediğim gibi ortada şu anda bence bir hukuk normu yok. Yani bu basit demokratik hareket çerçevesinde. Ancak ilerleyen günlerde verilecek cezalar.
Peki oradaki sivil polisler, savcılar, yani sırf bu iş için tahsis edilmiş olan devlet görevlileri ne yapacak? Yani nasıl bir usul izleyecek o halde? Bunun yasal bir dayanağı, hukuki anlamda bir formülü yoksa.
Şimdi şöyle yapılacak.